Bir sınav var önünde. Hayatını devam ettirmek için bir sınava gireceksin. Hayalini gerçekleştirmek için bir sınava gireceksin ve bu konuda tek değilsin. Dışarıda milyonlarca rakibin var ama en büyük rakibin kafanın içinde. Sürekli onunlasın. Sürekli onunla berabersin. Peki neden en büyük rakibin kafanın içinde? Çünkü senin başarılı olmanı engelleyen tek şey o. Ders çalışmanı engelleyen ses dışarıda değil, kafanın içinde. İstediğin kadar arkadaşlarını, öğretmenlerini, aileni ikna et. Eğer kafanın içindeki sesi ikna edemezsen, eğer onu yenemezsen hiçbir sınavı kazanamazsın. Ders çalışman gerektiğini biliyorsun ama canım istemiyor diye bir ses yankılanıyor kafanın içinde ve sen de onu dinliyorsun, bırakıyorsun ders çalışmayı. Mutsuzum bugün diye bir ses yankılanıyor kafanın içinde ve sen o gün ders çalışmıyorsun. Yapamayacağım, olmayacak diyor bir ses içeride ve sen ona inanıyorsun. Sorun bu. En büyük sorun bu. Ve belki de tek sorun bu.